Guys. Burada da yok. Nerede bu? Hani yemek yapmam için saklamış yine bir yere. Şuna bak, bana yemek yapmam için yatmış bir de oraya. Şşt, kız. Kalk, karnım aç benim. Demek sen kalkmıyorsun ha? Ben seni kaldırmasını bilirim ama. Hep sen benim başımda balon patlatacaksın. Bir de şu balonu ben patlatayım bakalım senin başında ne olacak? Sen birazdan görürsün ama. Bu şarkıyı sana yazdım bebeğim, balonun gücü adına. Demek sen kalkıp bana yemek hazırlamazsın he. Seni son kez uyarıyorum. Kalk bana yemek hazırla. Kalkmıyor mu? Bak ne güzel kalktın.
Sen beni öldürmeyi mi düşünüyorsun?
Şöyle. Hadi kalk bana yemek hazırla kalk.
Sen beni öldürmeyi mi düşünüyorsun? Şöyle şey geberteceğim lan seni bir gün. Öldür de rahatla lan. Uyuyacağım lan. Akşama kadar uyuyacağım.
Hem yemek yapmıyorum da ondan sonra.
Ne diyorsun lan bana? Duymuyor musun sanıyorsun?
Yemek yap, yemek yap. Seninle uğraşayım, yemek yap.
Sen bana yemek yap. Şuna bak lan. Artık yemekleri sen yapacaksın.